Pazar sabahı bir kahve eşliğinde dergi okumayı çok severim. Ama benim dergim sandığınızdan çok daha fazlası. Türkiye'nin ilk etkileşimli interaktif sağlık dergisi. Güvenin. Uzmanlardan sağlıklı yaşamın her alanında bilgilendirici yazılar, hayatın içinden konular, ilham veren hikayelerle birlikte bu dergide. Ben ona eşlik edemediğimde bir dokunuşla kendini sesli okuyan Güvenin yine benimle birlikte. Üstelik uzman sağlık kadrosunun yazılarının yanında bazı detayları videolarını izleyerek kendilerinden dinliyorum. Dahası aklıma takılan soruların cevabını konunun uzmanı doktorlara sorabiliyorum ve istediğim zaman randevu alabiliyorum. Okuduğum yaşam öykülerinin kahramanlarını mini belgesellerle tanıyarak bu öykünün bir parçası oluyorum. Eğer görerek öğrenmem gereken bir şey varsa yazının yanında eğitim videoları da interaktif güveninde. Kısaca benim dergim dokunduğumda canlanıyor ve benimle iletişime geçiyor. Şimdi onu keşfetme sırası sizde. Güvenin. Türkiye'nin ilk etkileşimli interaktif sağlık dergisine ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz.